Geleceğe Yatırım kanalından herkese iyi pazarlar değerli arkadaşlarım. Ee, bu hafta sizlere e, trend kırılımı gelen, yatayda trend kırılımı gelen iki yeni hisseyi değerlendireceğim. Öncesinde üç tane alarm kurulacak hisse, bir tane Amerikan hissesi vardı. Ee, güzel kar marjı yakalattıran, onu değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi yeni izleyen arkadaşlarımız için hemen e, kısaca belirtmek istiyorum. E, bu kanalda belirli kırılım seviyelerine ben e, alarm kurduruyorum arkadaşlar. E, kırılım seviyesi üzerinde kapanış gelirse YouTube'da bulunan son videoma yorum yazıyorsunuz. E, daha sonra ona göre e, ele alıyoruz o hisseyi. Hissedeki yükseliş e, marjını kaçırmamış oluyoruz. E, burada YouTube'da bulunan e, son videoma yorum yazıyorsunuz. Şu hissede alarm çaldı diye. Ben de hissenin grafiğini güncelleyip yükseliş potansiyeli olan hisseleri dahil ediyorum. E, bu kanalda paylaştığım bilgiler eğitim amaçlıdır. Kendi çizimlerimdir. Al sat tut ve yatırım tavsiyesi içermiyor. E, kısaca ona değineyim. Ee, onun dışında bir piyasalara bakalım. Geçen hafta e, nasılmış? Ee, şimdi önce bir e, şeye bakalım arkadaşlar. Satanlar bakalım Cuma günü. İş yatırım bir nokta üç milyar, Garanti altı yüz on dört milyon, Vakıf üç yüz altmış altı milyon, Ak yatırım iki yüz seksen yedi milyon, Tacirler iki yüz seksen iki milyon satış yapmış. Tera yine alım tarafındaymış. bir nokta yetmiş dokuz milyar alım yapmış. Ünlü sekiz yüz on milyon, Buz yedi yüz doksan dört milyon, Q N B altı yüz bir milyon, A bir Kapital dört yüz altmış üç milyon seviyesinde. Ee, bu noktada arkadaşlar e, son iki haftadır biraz e, siyasi gündemle alakalı düşüşler yaşadık. E, biliyorsunuz. E, onun dışında bir de e, tabii şeyin de etkisi var. Açığa satışın yeniden açılmasının da etkisi var. E, bu anlamda bir miktar düşüş geldi. E, fakat bundan sonra e, tekrardan yeniden e, yükselişi ben e, açıkçası bekliyorum. Bir miktar düzeltme yaptı. Onayını aldı. E, hatta şurada biraz aşağı doğru da kırdı ama e, on bin yüz elli burada güçlü bir destek. on bin üç yüz yetmiş iki ile kapattı. E, burada Cuma günü kapanışa doğru toplandı. Yani endeks toparladı biraz, öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla pazartesi günü e, ben e, biliyorsunuz e, C H P'nin kurultay davası vardı. Onun ertelenebileceğini düşünüyorum. E, tabii siyasi gündemi de takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece hisse trendini kırdı yükselecek diye bir durum yok. Borsa e, tamamen gündeme bağlı. Önce e, gündem net olacak yani gündemde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Borsa belirsizliği sevmez. E, onu belirteyim. E, onun dışında e, daha sonrasında ise teknik, yani e, teknik diyorum. Borsa yukarı gittiği zaman e, hisselerin yüzde sekseni yüzde doksanı gidiyor. Buna da dikkat etmeniz lazım. Her zaman bir gözünüz haberlerde olsun, e, gündemde olsun. Daha sonra borsa endeksini takip edin. Ona göre de elinizdeki hisseleri takip edersiniz e, diyorum. Şimdi başlıyorum. Ee, arkadaşlar ilk olarak e, geçen hafta on bin üç yüz yetmiş iki ile kapattı. yüzde üç nokta üç düştü. Burada destek seviyemiz on bin yüz elli, çok güçlü bir desteğimiz. Aşağıda dokuz bin sekiz yüz altmış üç var. Yukarıda on bin beş yüz on altı, on bin sekiz yüz otuz iki. Hacimin ortalama hacmin üzerindeydi. Diğer endeksler de e, yatay seviyesindeydi yaklaşık olarak arkadaşlar Cuma günü. Şimdi Ee, kısaca ben şeye değinmek istiyorum. Ee, Altın kanalında takip eden arkadaşlarımız bilir. Katıl grubu Altın kanalında ben Amerikan hisselerini de e, değerlendiriyorum. Ee, geçen hafta mesela bir tane hisse vardı. E, Loan Depot hissesi. iki seksen dokuzda paylaşmıştım. Yükseliş potansiyeli beklediğimi söylemiştim. E, Altın katıl grubu üyelerine. E, bir haftada yüzde kırk yedi gitti arkadaşlar. yüzde kırk yedi yükseldi. Şöyle göstereyim ben size. E, önceki hafta iki seksen dokuzdu. Bu e, geçtiğimiz hafta, yani iki hafta önce iki seksen dokuzdu. Geçtiğimiz hafta e, dört yirmi yedi ile kapattı. Bir haftada yüzde kırk yedi nokta yetmiş beş yükseldi. Bunda e, altın grubu üyelerimiz e, kârıya kaldı. Değerlendirenlere bereket versin. Sadece Borsa İstanbul'da işlem yapmayın. Bakın siyasi gündem oluyor, herhangi bir belirsizlik oluyor, işte başka e, haber akışları oluyor. Borsa İstanbul olumsuz etkilenebiliyor. O yüzden elinizdeki e, sermayeyi dağıtın arkadaşlar. Yani bir miktar Borsa İstanbul'da olsun, bir miktar Amerika piyasasında olsun. Bu anlamda e, bunu açıkçası öneri, öneriyorum sizlere. Şimdi benim kanalıma giriyorsunuz. Nereden katılıyorsunuz? Burada e, katıl grubu var ya arkadaşlar. Katıl grubuna Geleceğe Yatırım YouTube'da katıl grubuna tıkladıktan sonra aşağıda altın üyeliği var. Buna katılmanız gerekiyor. Aylık bin lira ücreti var. Her hafta bir video çekiyorum. Hafta içi alarm çalan hisseler oluyor. Sistem aynı sistem. Yine alarm kuruyoruz. Alarm çalan hisseler hafta içi, hafta içi ben şu gönderilerde paylaşıyorum. Öncelikle onu belirteyim. Ee, ben şahsen Midas'ta işlem yapıyorum. Sponsor amaçlı değil. bir buçuk dolarlık bir işlem ücreti var. Ee, yaklaşık iki yıldır da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, burada e, kanalda altın grubu üyelerimiz mevcut. Amerika piyasasında işlem yapan. Geçen hafta çekmiştim mesela. Bu videodan sonra tekrar bir video çekeceğim. Amerika piyasası ile ilgili. Yine dört tane yükseliş potansiyeli olan hisseler var. Hacimli kırılım gelen var. Onları paylaşacağım. Bir taraftan da arkadaşlar dediğim gibi Amerika piyasasına yönelirseniz kendiniz için iyi olur. Hem e, bu anlamda portföyünüzde sepet yapmış olursunuz. Hem e, riskinizi azaltmış olursunuz diyorum ve devam ediyorum. Şimdi bu hisse de güzel kar marjı verdi. E, dört yirmi yediye kapattı. E, direnç altı sıfır üç, destek üç doksan sekiz. Geçiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda hacimli kırılım gelmişti. Hacim ortalama hacmin rahat bir beş katı seviyesinde var geçen hafta. Hacimli kırılım gelen, uzun vadeli kırılım gelen hisseleri orada da ele alıyorum. Mesela bu hissede Şubat iki bin yirmi birden gelen dört buçuk yıllık düşen trenden kırmış bir hisseydi. Şimdi alarm kurulacak hisselere geçiyorum arkadaşlar. Birinci hissemiz Arzum. Şimdi Arzum'da e, bakıyorum bir yükselen trend desteği var. Gayet güzel çalışmış. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş. Buradan bir e, yükseliş potansiyeli başlamış, gelmiş, sonra düşmüş bir miktar. Dirençten satış yemiş. Ve tekrar e, bu destekten iğne atarak tepkisini alarak e, bir yükseliş yaşamış. üç yirmi bir ile kapattı. Buradaki bakıyorum e, düşen trend yirmi dört Haziran iki bin yirmi dörtten geliyor arkadaşlar. Burada e, kırılım seviyesinin üzerine üç altmış sekize alarm kuracağız. üç yirmi bir kapanış fiyatı. Dirençte kapatmış üç yirmi dört. E, o yüzden orayı e, geçiyorum arkadaşlar. Birinci direncimiz aynı zamanda alarm seviyemiz üç altmış sekiz. üç altmış sekiz üzeri günlük kapanış alarm seviyesidir arkadaşlar. Videoyu durdurup kullanmış olduğunuz aracı kurum uygulamasından alarmları kurarsanız memnun olurum. Hem birinci direnç hem alarm seviyesi üç altmış sekiz.
Bir sonraki direnç dört on, dört nokta on, destek seviyelerimiz iki doksan iki ve iki altmış üç seviyeleri. Hacim ortalama hacmi üzerinde son üç haftadır. Geçen hafta ortalama hacmi bir buçuk katı seviyesindeymiş. İkinci alarm kurulacak ise e, Kütahya Porselen arkadaşlar. Kutbo koduyla işlem görüyor. Kütahya Porselen'de de e, yine yükselen trend desteğinin güzel çalıştığını görüyoruz. Buradaki temasları görüyorsunuz arkadaşlar. Milimetrik çalışmış. Bir de düşen trendimiz var. on üç Aralık iki bin yirmi birden geliyor. Burada da yine bir beş altı temas var. yüz sekiz T L ile kapattı. Ee, burada Kutbo'da direncimiz e, ve alarm seviyemiz yüz on üç nokta bir arkadaşlar. Bir sonraki direncimiz e, yüz otuz seviyesi. yüz on üç nokta bir üzerindeki günlük kapanışlarda YouTube kanalımda bulunan son videoyu yorum yazmanızı rica ediyorum. Ee, daha sonra bir grafiği güncelleyip yeni yükseliş potansiyeli hisseleri dahil edip yeni videoda ele alacağım. Ee, yüz sekiz T L ile kapatmıştı. Destek seviyesi doksan yedi kırk birinci desteğimiz. Şu arada bir destek daha var. Onu da hemen çizeyim ben sizlere. Bir sonraki desteğimiz doksan bir elli arkadaşlar. Hacim yine son iki haftadır ortalama hacmi üzerinde. Geçen hafta ortalama hacmin iki katı seviyesindeymiş. Burada alarm kurulacak üçüncü hisseye geldim. Yine Penguen Gıda hissesi arkadaşlar. Yine bir düşen trend kırılımına yaklaşmış durumda. Burada da on sekiz Eylül iki bin yirmi üçten gelen iki yıllık bir düşen trend var. Geçen hafta yüzde on sekiz yükselmiş. Yine yükselen trend desteğinin güzel çalıştığını görüyoruz. Şurada bir fake hareketi var fakat tekrardan üzerine atmış. E, düşen trendimiz başlangıç tarihine, tarihine bakıyorum. on sekiz Eylül iki bin yirmi üç arkadaşlar. iki yıllık bir düşen trend mevcut. on nokta yirmi yedi T L ile kapattı. Ee, burada on nokta yetmiş yedi hem birinci direncimiz hem alarm seviyemiz on nokta yetmiş yedi üzeri kapanışlarda e, YouTube kanalımda bulunan son videoyu yorum yazmanızı rica ediyorum. Birinci direnç ve alarm seviyesi on yetmiş yedi. E, destek seviyelerimiz dokuz doksan ve dokuz sıfır beş. Hacim ortalama hacmin e, iki katına yakınmış geçen hafta. Burada işte trend kırılımı gelen, yatayda trend kırılımı gelen yükseliş potansiyeli olan hisselerden birincisi. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu arada bazı arkadaşlarımız düşen hisseler olunca yorum yazıyor. Arkadaşlar ben size her zaman söylüyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bakın düşen trend potansiyelini kıran yükseliş trendi başlayan hisseleri yazıyorum. Burada bu hisseleri alıp almamak sizin inisiyatifinizde. Yüklü girmeyiniz. Burada arkadaşlar dediğim gibi, az önce de söylediğim gibi önce gündemi, borsayı takip edeceksiniz. Borsa düştüğü zaman hisselerin çoğu düşüyor zaten. Burada fakat uzun vadede kırılım gelen güzel hisselerde güzel karlar e, yakaladığımız oldu. Geçen hafta paylaştığım hisselere bakın mesela önceki hafta yüzde beş yüz kırkı bir de bu kanalda yakaladık. Daha sonra yüzde dört yüzler, üç yüzler. E, düzeni takip eden arkadaşlarımız bilir. E, zaten böyle bir haftada hisse düştü diye hemen panik yapan arkadaşlarımız varsa borsa size göre değil arkadaşlar. Yani hemen yatırım yaptım düştü bilmem ne oldu. Yani burada kısa zamanda zengin olmayı beklemeyeceksiniz. Siz buraya yatırım yapıyorsunuz. Nasıl arsa alırsınız, daire alırsınız, yatırım yapıp beklersiniz. Burası da böyle e, diyorum ve devam ediyorum. Şimdi Kront arkadaşlar. Bu arada Hafta içi alarm çalan hisseleri ben takip etmiyorsanız Instagram kanalım var. Yatırım Geleceği. Bu hesabı takip edin. Buradan e, şuraya tıklamanız lazım. A- abone olmanız için arkadaşlar. Geleceğe Yatırım Borsa kanalı. E, aylık ücreti otuz üç T L. Çok cüzi bir ücret, herkes üye olabilsin diye. E, üyeliği yakaladıktan sonra arkadaşlar burada ben size hafta içi alarm çalan hisselerin grafiğini paylaşıyorum. Aynı zamanda piyasayla ilgili, ekonomiyle ilgili, gündemle ilgili güzel paylaşımlarım da mevcut. Hepinizi bu kanala bekliyorum. Hem kendinizi geliştirmek için hem hisselerinizi takip etmek için e, grafikleri toplu olarak medya kısmında görüyorsunuz. Hem de burada arkadaşlar kanala destek olmak için Geleceğe Yatırım Borsa kanalına bekliyorum hepinizi. Instagram'da Yatırım Geleceği hesabı var. Ee, Burada Yatırım Geleceği kısmı önemli arkadaşlar. Fake hesaplar var, dikkat edin. WhatsApp ve Telegram grubum yok. Yatırım Geleceği'ye abone olup Instagram'dan Geleceğe Yatırım Borsa kanalına üye olmanız gerekiyor. otuz üç lira ücret karşılığında diyorum ve devam ediyorum. Şimdi yatayda trendini kıran hisselerden birincisi Kront. Yükseliş potansiyeli olan, tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Burada arkadaşlar daha önce bir düşen trend kırmış dört Mart iki bin yirmi dörtten bu yana ve kırdıktan sonra ne kadar yükselmiş bakalım. Kırdıktan sonra yaklaşık olarak yüzde kırkı yükselmiş iki ayda. Fakat yatayda bir direnç geçti. Yeni bir formasyon var. Ee, geçildi. dört Mart iki bin yirmi dörtten gelen ve hemen hemen on aya da gelmiş durumda. Ee, burada bir buçuk yıllık yatan, yatay direncini geçtiği için e, yükseliş potansiyeli başlayan hisselerden birincisi olarak ben e, görüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte on beş doksan kapanış fiyatı mevcut. Burada çanak hedefi otuz bir doksan dört T L. Birinci direncimiz on sekiz nokta kırk, ikinci direncimiz yirmi nokta kırk dört, destek seviyelerimiz on beş elli iki, on dört yirmi dokuz. Hacim ortalama hacmin bir tık altındaymış geçen hafta. İkinci yine yükseliş potansiyeli olan hisse trend, yatay trendini geçen, yatay direncini geçen trend hisselerden ikincisi Desa Deri arkadaşlar. Burada bakıyorum bir Temmuz iki bin yirmi dörtten gelen yataydaki direncini geçmiş. Burada da daha önce bir kırılım olmuş. Ben çizmiştim. Daha önceki düşen trend kırılımı da çizmiştim. elli altı günde yüzde elli altıyı vermişti arkadaşlar. Şimdi yeni bir formasyon mevcut. Yataydaki çanak direncini geçti. Çanak formasyonu mevcut. on altı otuz ile kapattı. Yine burada da az önce söylediğim gibi işte Temmuz iki bin yirmi dört yaklaşık on dört aylık bir yatay direncini geçti. Yükseliş potansiyeli mevcut. otuz dört elli dört çanak hedefi vardır arkadaşlar. Kapanış on altı otuz üç, birinci direnç on dokuz otuz üç, ikinci direnç yirmi bir altmış. Destek seviyelerimiz on altı on altı ve on dört seksen iki. Sizlerden ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip nokta bile olsa yorum yazmanız ve kanala abone değilseniz abone olmanız arkadaşlar. Piyasalar bu şekilde, yani gündemi takip edeceksiniz. Hiç kaçarı yok. Onun dışında dediğim gibi Amerikan piyasasında muhakkak ve muhakkak bir miktar yatırım yapmanız sizin adınıza iyi olacaktır. En azından hem psikoloji yönetimi hem kasa yönetimi daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi pazarlar.